Evet, Saatli Cami olaraktan geçiyor. Tabi daha önce kiliseymiş. 1870 yıllarında kilise olaraktan inşa edilmiş. Daha sonra mübadele sonrasında 1928 yılında camiye dönüştürülmüş kilise. Eski bir cami, 1870'e.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbim okuduğumuz Fatır suresindeki ayeti kerimeler dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin. Görmez misiniz gökten indirdiğimiz o suyu? Biz onunla yeryüzünde farklı renklerde farklı farklı nimetler çıkarttık. Şu dağlara